Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Hayırlı akşamlar. Ben iyiyim çok şükür. Öyle. İşte bu akşam da böyle bir dolanalım dedim. Normalde bir tur atıyorum. Aslında <clears throat> öyle bir hava alak dedim yani. Her akşam olduğu gibi. Yavaş yavaş şey yapıyoruz. Öyle hayat geçiyor işte elhamdülillah çok şükür. Hayat bu yani. Geçiyor çok şükür. Ne diyelim. Başka yerlerden de otobanda giderken falan böyle. O zaman da bir video atmayı düşünüyorum. Bugün arabayı temizledim. Ya ne oldu biliyorsunuz mu bak. Dur. Şöyle. Şöyle geçeyim ben. Ya temizledim arabayı. Bu jant cilası aldım 15 liraya bu Migros'tan. Bu kadar bozuk mal verilmez yani. Janta sıçradı. Bir baktım ulan dedim jant borazan gibi ötüyor. Tövbe estağfurullah dedim, ne oluyor lan? Ay anasını avradını dedim. Dedim ne oluyor birader? Atatürk Mahallesi'ne çıktık dolaştık işte, annemle eve bakmaya gittik. Buradan taşınacağız ya şuraya bak. Her yer göçeme çıkıntılar.
Neyse ondan sonra işte arkamızda da araba var. Hiç sevmem arkamda araba olmasını. Öyle hep stres olurum yani bu arkadaşlar arkamda olduğu sürece. Sevmem yani. Bir de karartmalı cam, farları yanık olmasa görmeyeceğim. Buralar komple yıkılacak. Dümdüz olacak. Daha dümdüz olmuş da. Ha, yol kapalı orada. Ya da dur ileriden geç. Bu arkadaşın da yani arabanın yani polen filtresi değişecek. Pedere tutturuyorum. Ulan diyorum şunu bir değiştirelim ya diyor. Öttürüyor, şey yapıyor yani. Temiz değil, kirli, aldığımızdan beri değiştirmiyoruz. Arabayla 10.000 kilometre yaptık. Böyle değişmemiş yani, anlaşılıyor yani, biliyorum. Şey olduğunu. Değişmedi anlaşılıyor yani bariz olarak. Ya diyorum gel bir gün diyorum sanayiye götürelim şu arabayı, bir usta var tanıdık. Gel diyorum yaptıralım şey yapalım hani. Yok. Demiyor yani, oğlum diyorum tamam falan filan bilmem ne. Yok aga. Yok aga. Şuraya bak, kapkaranlık lan önüm. Evet, siz ne yapıyorsunuz biraz anlatın ya. Ulan videoları izliyorsunuz beğenmiyorsunuz kardeşim. Bir tane beğeni atın gari lan şu çocuğunuza, şu kardeşinize. Bir beğeniyi çok görmeyin ya. Şu kardeşinize. Biz sizi beğeniyoruz. Beğenin diyoruz, beğeniyoruz. Kırmıyoruz sizi, eyvallah. Olsun, beğenmeyin, izleyin yeter. En azından olumsuz bir şey gelmiyor yani, o da bir şey yani, elhamdülillah. Demek ki herkes izliyor. Çok şükür. Bizim burada da çok sanayi geçişi oluyor. Geçen önceki bölümde söylediğim gibi dip dibe böyle makaslı geçiyorsun. Ulan yol açmışlar lan. Bilseydim o yoldan giderdim. Neyse.
Dilin söylese de. Bende de ses yok ha. Hiç öyle söylemek istiyorum bazen, içimden geliyor. Ses yok ya. Ses yok. Arkadaş. Hani şöyle damarlı okuyayım yani. Ulan insan şeyi bile okuyamaz mı yani? Böyle ne bileyim. Bir kar yağar ince ince. Yani mesela böyle. Hani onu bile yani böyle tecvidli okuyamıyorum. Dayı ne yapıyorsun ya? Elini ayağını öpeyim ya. Sen onları takmış eşşoğlu eşek. Dayı ne yapıyorsun ya? Aklımız gitti. Tövbe yam tövbe. Tövbe estağfurullah. Elini ayağını öpeyim abi ya. Bir gündür yani şöyle. Kimse dolduramaz inan yerini. Bir de İbrahim Tatlıses bir de böyle mikrofon eline böyle ballandırıyor. Mikrofon eli olsa da konuşsa. Bazen böyle Neşet Ertaş'ı açıyorum arabayı temizlerken falan böyle. Mübarek adam ne güzel çalıyor be. Sanki böyle bağlamayı bıraksa böyle bağlama kendi şey yapacak yani, böyle kendi kendine çalışacak. Böyle ötecek resmen yani. Öyle bir öttürüyor. O aleti kullanıyor be. Ay maşallah Neşet Baba. Flash belleğe de yani evde bilgisayar olmadığı için bir şey yükleyemiyorum. AUX'lu bir de bu. Telefonu bağlasam video çekemiyorum. Diyorum ne yapacağım? İşte mecbur şey. Nedir onun adı? Böyle yapacağım. Bir iki gün işte birkaç gün idare edin. İbrahim Tatlıses falan açayım böyle işte. Türkü mürkü bir şeyler. Bir dahakine otantik şarkılar yükleyeceğim yani. Siz merak etmeyin. Böyle abidik gubidik. Eseceğiz oğlum diye böyle bir tane böyle o öyle patlamatik şarkılarda düşünüyor.